Sınıf sekiz, ünite no dört, ünite adı doğrusal denklemler, konu adı doğrunun eğimi. Orijinden geçen bir doğrunun denklemini kurmak. Şimdi bir doğru orijinden geçiyorsa o doğrunun denklemini ne yapabiliriz? Kurabiliriz. Hangi şekildeki denklemler orijinden geçer? Ax artı by artı c. Bu neye benzer? Şunun gibi iki x artı üç y eşittir dört denklemi de olduğu gibi şeklindeki bir denklemin veya y eşittir mx, y eşittir dört x, y eşittir eksi mx, y eşittir eksi üç x gibi şeklindeki bir denklemin doğru grafiği orijinden geçer. Kısaca özetleyelim. Ax artı by eşittir sıfır şeklindeki denklemler orijinden geçer. Bu denkleme örnek üç x artı beş y eşittir sıfırdır. Buna benzer denklemlerin doğru grafikleri orijinden geçer. Y eşittir ax. Bu da y eşittir altı x gibi. Bu da orijinden geçer. Y eşittir eksi ax. Y eşittir eksi beş x denkleminin doğru grafiği orijinden geçer. Birinci bölüm, orijinden geçen bir doğrunun eğimi verildiğinde denklemini kurmak için y eşittir mx formülü uygulanır. Şimdi y eşittir mx formülü uygulanır diyor. Ne verilecek? Orijinden geçen denklemin eğimi verilecek. Eğim verilirse, diyelim ki eğim iki olarak verildi. Y eşittir mx formülünde m yerine iki çarpı x yazarsam denklemi kurmuş olurum. Örnek bire bakıyoruz, inceleyelim. Eğimi üç olan ve orijinden geçen doğrunun denklemi aşağıdaki aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Y eşittir mx, m eşittir üç ise m yerine üç yazdık. Y eşittir üç x, y eşittir üç x. Bursa'da, Bursa'da işaretliyorum. Basit bir konu. Örnek iki, eğimi eksi dört olan ve orijinden geçen doğrunun denklemi aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Eğim kaç? Eksi dört. Hangi formülden yararlanacağım? Y eşittir m çarpı x formülünden. M yerine kaç yazacağım? Eksi dört yazacağım. Y eşittir eksi dört çarpı x. Bu doğrunun denklemidir. Bu denklem Adana'da yer almakta. Adana'yı işaretliyorum.
Örnek üç, eğimi eksi beş olan ve orijinden geçen doğrunun denklemi aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Eğim eşittir eksi beş. Eğim formülü y eşittir m çarpı x. Denklem kurma formülü daha doğrusu. Orijinden geçen bir denklemin doğru grafiğini doğru grafiğine göre denklemini yazma formülü. Eğim eksi beş, y eşittir eğim yerine eksi beşi yazdım. Y eşittir eksi beş çarpı x. Y eşittir eksi beş çarpı x'i Bursa'da işaretliyorum. Örnek üç, eksi eğimi eksi on iki olan ve orijinden geçen doğrunun denklemi aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? Eğim eşittir eksi on iki, y eşittir mx'ten faydalanıyorum. M yerine eksi on iki yazacağım. Y eşittir eksi on iki çarpı x yazarsam bu denklemi kurmuş olurum. Bu denklem de Ceyhan'da yer almaktadır. Dördüncü soru, eğimi artı sekiz olan ve orijinden geçen doğrunun denklemi aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Eğim eşittir artı sekiz. Bu artı sekizi sadece sekiz olarak da yazabiliriz. Faydalanacağımız formül y eşittir m çarpı x. Burada m eğimdir. Eğim kaç? sekiz. M yerine sekiz yazacağım. Y eşittir sekiz x. Y eşittir sekiz x'i Denizli'de işaretliyorum. Örnek beş, eğimi yedi olan ve orijinden geçen doğrunun denklemi aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Eğim eşittir yedi. Formül y eşittir m çarpı x. M yerine yediyi yazıyorum. M eşittir yedi ise y eşittir yedi çarpı x bizden istenen denklemdir. Bu denklemi de Ceyhan'da işaretliyorum. İkinci olarak bir noktanın koordinatları verildiğinde orijinden geçen bir doğrunun denklemini kurmak. Şimdi bir noktanın koordinatları verilecek. Burada verilirken örnek bire bakalım. Daha doğrusu şöyle olacak. Bir nokta şöyle x, y ise nokta verildi. Eğim eşittir y bölü x formülünden yararlanacağım. Burada A üç yirmi dört noktasını orijine birleştiren doğrunun denklemi aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Şimdi burada x, y şeklinde belirlersem eğim eşittir y bölü x. O da eşittir yirmi dört bölü üç yazarsam eğim eşittir sekiz, sekizdir. Eğim eşittir sekiz olduğuna göre formülümüz ne? Y eşittir m çarpı x. O zaman ne olur? M yerine sekiz yazarsam y eşittir sekiz çarpı x olur. Y eşittir sekiz çarpı x'i bu Ceyhan'da işaretliyorum.
Örnek iki. A dört kırk dört noktasını orijine birleştiren doğrunun denklemi aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Şimdi koordinatlar nedir? X dört, Y kırk dört. Eğim nasıl bulunuyor? Y bölü X'ten bulunuyor. Öyleyse eğim eşittir Y kaç? kırk dört. X kaç? dört. Eğim eşittir on bir. Y eşittir M çarpı X'ten Y eşittir on bir çarpı X denklemdir. Denklemi Denizli'de Y eşittir on bir x olarak işaretliyorum. Örnek üç. A noktasının koordinatları x sekiz, y otuz iki noktasını orijine birleştiren doğrunun denklemi aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Şimdi önce eğimi bulalım. Eğim eşittir y bölü x'tir. Burada x sekiz, y otuz iki. O da eşittir otuz iki bölü sekiz. O da eşittir dört. Eğim kaçtır? dörttür. Formülümüz y eşittir m çarpı x olduğuna göre m yerine dört yazarsam y eşittir dört çarpı x'tir. Y eşittir dört çarpı x'i de Adana'da işaretliyorum. Örnek dört. A noktasının koordinatları x eksi beş, y otuz noktasını bir noktasını orijine birleştiren doğrunun denklemi aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Eğim eşittir y bölü x'ten önce eğimi bulacağım. otuz bölü x, y otuz, x eksi beş. O da eşittir eksi altı yapar. Eğim eşittir eksi altı. Y eşittir m çarpı x'ten y eşittir eksi altı x diye yazarsam y eşittir eksi altı x'i Bursa'da işaretliyorum. Örnek beş. A noktasının koordinatları x eksi beş, y eksi yirmi noktasını orijine birleştiren doğrunun denklemi aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Eğim eşittir y bölü x, y eksi yirmi, x eksi beş. Eğim eşittir artı dört olur. Yani eğim eşittir dört. Y eşittir m çarpı x formülünde m yerine dört yazarsam y eşittir dört x yapar. Y eşittir dört x'i Ceyhan'da işaretliyorum. Altıncı soru. A noktasının koordinatları x eksi beş, y kırk beş noktasını orijine birleştiren doğrunun denklemi aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Eğim eşittir y bölü x'ten, o da eşittir kırk beş bölü eksi beş, o da eşittir eksi dokuz yapar. Eğim eşittir eksi dokuzu yazdım. Denklemi kurmak için y eşittir m çarpı x formülünden yararlanıyorum. Burada m eksi dokuz eksi dokuz x, y eşittir eksi dokuz x. Bursa'yı işaretliyorum. Örnek yedi.
A noktasının koordinatları x dokuz, y elli dört noktasını orijine birleştiren doğrunun denklemi aşağıda verilen seçeneklerden hangisidir? Eğim eşittir y bölü x'ten, o da eşittir elli dört bölü dokuzdan, o da eşittir altı. De- demek ki eğim altıdır. Denklem kurma formülü y eşittir m çarpı x'tir. M altı, y eşittir altı x'i yazarsam denklemi kurmuş olurdum. Bu denklem denizde, denizde yer almaktadır. Sevgili öğrenciler, eğimi verilen ve orijinden geçen doğrunun denklemini ne yaptık? Anlattık. İkinci olarak da neyi anlattım? Bir, bir noktasını orijine birleştiren doğrunun denklemi ne, nasıl kurulacağını anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.